Karısından boşanmıştı, ihanete uğradı, yuva yıkanın yuvası olmaz demişti. Rüştü Onur Atilla eski eşine geri dönmek istiyor. Ünlü oyuncudan herkesi şaşırtan bir haber geldi. O yuvasını Nez için dağıtmıştı. Sevgilisi Nez'in itirafı ise duyanları hayrete düşürdü. Sosyal medya üzerinden paylaşım yapan şarkıcı duyanların yüreğine su serpti. Kimsenin ahı kimseye kalmadı ama rüzgar esti, dal kırıldı maalesef. Güldür Güldür oyunculuğu ile tanıdığımız Rüştü Onur kısa sürede kendini gözden düşürmeyi başarmıştı. Verdiği kilolarla dikkatleri üzerine çeken Rüştü Onur Atilla kendi güvenini kazandığı gibi ilk darbeyi yıllardır zorluğunu çektiği eşine atmıştı. Ramazan ayında metrobüste oruç tutanlar ile dalga geçen oyuncu ilk olarak orada kendini gözden düşürmüş ve sonrasında eşine yaptıkları ile de nefret ettirmişti. Birçok izleyici artık Güldür Güldür'ü bile Rüştü Onur Atilla yüzünden izlemiyoruz diye açıklama yapmıştı. on yıllık evliliğini tek celsede bitiren oyuncunun boşanma sebebi merak edilmişti. Eşi ben boşanmak istemiyordum, Rüştü'nün zoruyla ayrılmak zorunda kaldım demişti ve çok geçmeden Rüştü Onur'un ihaneti konuşulmaya başlandı. Eşini şarkıcı Nez ile aldatan ve bunun için iki çocuğunun annesini boşayan Rüştü Onur Atilla her şey güzel gidiyor diye paylaşım yapmıştı. Ama şarkıcı Nez takipçilerine her başlayan biter, bizim de ilişkimiz bitti dediği öğrenildi. Sosyal medyadan kısa sürede ayrılık haberi duyulan ve bu konuda takipçileri oh çok iyi oldu diye yorumlar yaparken inşallah eşi bu adamla tekrar barışmaz diye yorumlar yapıldı. Belki de çok klişe bir söz olacak ama yuva yıkanın yuvası olmaz. İlahi adalet er ya da geç yerini bulacaktır ve buldu da. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Rüştü Onur tekrar eşine geri döner mi? Dönerse eşinin onu affetmesini ister miydiniz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı sakın unutmayın.